İstanbul'daki kar yağışı aslında birazcık daha çok havada, zeminde çok fazla etkili değil. Yüksek kesimlerde, sırtlarda, yani sahil olan yakın yerlerde zeminde de çok fazla tutmuyor. Çünkü sıcaklık değerleri aslında çok da fazla aşağı inmedi. İstanbul'da şu anda sıcaklık değerleri eksi bir ile sıfır bir derece, yani bir ile eksi bir derece arasında dolaşıyor. Tabii eksi birin olduğu yerler yüksek yerlerde, zeminde ufak da olsa, zayıf da olsa tutmaya başladı. Bugün aslında İstanbul'da düne göre ve daha sonraki günlere göre en soğuk gün bugün için. E, bugünkü yağan karın ardından gece saatlerinde de kar yağışı İstanbul'da devam edecek ama yarın gün içerisinde sıcaklık değerleri altı yedi dereceye kadar çıkıyor ki altı yedi dereceye çıktığı zaman kar etkisini kaybetmiş olacak. Ama tabii ki İstanbul'da karla birlikte özellikle Marmara, Kuzey Ege ve Batı Karadeniz'de etkili olan kar yağışıyla birlikte olan fırtına, yani rüzgarın şiddeti gittikçe artıyor ki öğleden sonraki saatlerde rüzgarın şiddeti İstanbul'da saatte seksen doksan kilometreye kadar çıkacak. Bu rüzgar yarın da yine etkisini sürdürüyor olacak. Yarın biraz daha şiddetleniyor. Ama tabii ki rüzgarla birlikte e, sıcaklıklar biraz artmış olacak. Yani o sıfır derecelerden sıcaklık değerleri gün içerisinde uzaklaşacak. altı yedi derecelere kadar çıkacak ve yağış da yağmur şeklinde dönecek yarın için. Ve perşembe günü öğle saatlerinde itibariyle yağışlar etkisini kaybediyor. Sıcaklıklar da beş altı derecelerde hafta sonuna doğru gitmiş olacağız. Ama uzun vadede gözüken bir tahmin var. Önümüzdeki hafta salı, çarşamba günü etkili olacak. Kuzeyden gelecek olan bir soğuk hava var ama tabii ki yaklaşık bir haftalık bir tahmin bu, bir haftalık bir periyot var. Şu anki gözüken o yapının oldukça derin olduğu, yani sıcak değerlerin çok düşük olduğu. Daha çok yine Marmara'nın doğusuyla birlikte Batı, Orta ve Doğu Karadeniz, yani yurdun Orta ve Doğu kesimlerini etkileyecek gözüküyor o yapı. Uzun vadede gözüken önümüzdeki hafta o kar yağışı.